Kerem.
Aç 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 aç.
Gel şuraya. Aç aç aç. Burası. Çıkalım hadi, yürü yürü yürü. Hadi Kerem.
Aç. Nerede? Çok saçma bir şey yapıyoruz, farkındasın değil mi?
Ya farkındayım da Zeynep nerede abi?
Ya işte.
Ha?
Ne? Ya ben sana demedim mi ha? Gidelim konuşalım demedim mi? E geldik işte mal gibi buradayız. Nerede Zeynep?
Bilmiyorum abicim, beraber geldik işte.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Evine gideceğim. O orada değilse ailesiyle konuşacağım.
Ha, onlar da seninle konuşacak zaten.
Aynen.
Saçmalama. Telefon çalıyor. Aksel görüntülü arıyor. Bak. Ne var?
Aferin lan. Bulmuşsunuz yeri. Atarlı mı buldu, sen mi buldun? Doğru söyle.
Zeynep nerede? Sen bana onu söyle.
Sen önce bir soruya cevap ver.
Birlikte bulduk.
Ha, çok hoşmuş. <laughs> Bayağı bir bakındınız Zeynep'i bulmak için. Bayağı dolaştınız geldiğinizden beri.
Neredesin lan ha? Neredesin? Buradasın değil mi?
Yok, bilemedin Atarlı. Şimdi ikinci ipucunu vermemi istiyor musunuz?
Bak başlatma şimdi seni de ipucunu da.
Tamam söyle hadi. Dökül. Hadi.
Güzel. O zaman benim için bir şey yapacaksınız.
Tamam. Ne yaparsak yaparız. Hadi söyle ne yapacağız? Hadi.
Lan oğlum senin var ya.
Atarlı. Kes sesini de dinle. Şimdi sana bir mesaj yollayacağım. Tamam mı? Onu yüksek sesle okuyacaksınız. Karşılıklı. Birlikte.
Ro- Romeo ve Juliet bu. Romeo mu olacaksın, Juliet mi?
Vallahi bravo. Çok akıllı çocuksun diyeceğim ama hala kafasızsın benim için tabii.
Şaka mı yapıyorum? Ben hayatta okumam bunu. Okumam.
Kerem okumamız lazım.
Sen bilirsin.
Ya şaka mı?
Hadi.
Şu eşek.
Sevgilim, şu meyve ağaçlarının tepelerini gümüşleyen kutsal ay üzerine yemin ederim ki...
Bir dakika, bir dakika. Olmuyor. Olmuyor.
Aksel.
Çok ruhsuz okuyorsun. Atarlı. Romeo'sun sen. Bir daha.
Hadi, hadi.
Sevgilim, şu meyve ağaçlarının tepelerini gümüşleyen kutsal ay üzerine yemin ederim ki... Aksel, seni doğduğuna pişman edeceğim burada.
<laughs> Romeo bir kere böyle konuşmaz. Onda bir anlaşalım. Devam.
Yemin etme kararsız ay üzerine sakın. Yörüngesinde her gece yön değiştiren ay gibi. Değişken olur sonra senin de aşkın. Dur, yemin etme yine. Senin varlığın bana sevinç veriyorsa da sevinç duyamıyorum bu geceki anlaşmadan. Tatlım, iyi geceler. Yüreğindeki dinginlik ve huzur da olsun senin gönlüne de.
Ah, sana doyamadan mı bırakacaksın beni böyle?
Nasıl da doygunluk bekliyorsun ki bu gece?
Aşkının katışıksız yeminini benimkine karşılık.
Onu da sana verdim bile.
İnsanlar gülüyor bize şu an.
Sen daha istemeden. Olsa da keşke bir kez daha versem. Aksel.
Oğlum. Yemin ederim size kıyamam lan. Siz bu hallere düşecek adam mıydınız lan? Vallahi yemin ediyorum on numaraydı performansınız. Artık tiyatro kulübüne bir bağışta bulunursunuz.
Ya sen de artık söylersin değil mi?
Hmm. Hemen söylüyorum. Ya da söylemiyorum. Belki bir ipucu daha gelir. Sizi bulur. Nereden bileceksin?
Şimdi
Kapattı.
rezil olduk lan. Ben polise gidiyorum.
Saçmalama.
Ya ne saçmalaması? Ha? Ne yapacağız?
Bak Kerem, ya kıza dokunursa ya bir şey yaparsa?
Ya o zaman ben onun gününü gösteririm, tamam mı?
Ne yapacağız şimdi? Ne, ne ipucuymuş bu ya?
Çiçek vereyim mi gençler?
Ben sağ ol ablacığım, şimdi değil.
Ablacığım kusura bakma lütfen. Not var içinde.
Zeka küpünü çözün, Zeynep'i bulun.
Ben çözüyorum.
Yukarıdan bunu alınca buraya geçiyor. Bak gördün mü?
Evet. Aynen öyle.
Ya tamam sen çözmeye devam et. Ben, ben bir gideceğim.
Nereye gideceksin abicim?
Ya bak ben bunu kendi yöntemimle halledeceğim. Bilmeceyle bulmacayla falan olmaz, tamam mı?
Abicim saçmalama, nereye gidiyorsun ya?
Ya gidiyorum işte, al şunu.
Kerem. Abi ne yapacaksın?
Ha bak. Ya sen çöz onu. Çözersen benden evvel hemen bin atla. Tamam mı?
Tamam. Hadi.
Neredeyim ben ya? Kimse yok mu? Ben buradayım. Yardım edin. Ya kimse yok mu? Yardım edin. Yardım edin, kimse yok mu? Ben buradayım. Kimse yok mu?
Ne oldu?
Ha? Nereye gidiyorsun lan? Ha? Gel gel gel.
Ah, bırak beni.
Bırakacağım, bırakacağım.
Bırak beni.
Sen önce bana Zeynep'in nerede olduğunu göster.
Aa!
Öyle bırakacağım, tamam mı?
Bilmiyorum ben.
Nasıl bilmiyorsun lan?
Bilmiyorum kızın yerini.
Göreceğiz. Biliyor musun, bilmiyor musun? Yürü lan. Yürü, yürü.
Kimse yok mu? Yardım et. Zeynep! Zeynep! Kerem! Kerem buradayım. Kerem! Kerem kurtar beni. Kerem! Kerem kurtar beni. Nefes alamıyorum.
Geldim güzelim, geldim. Gel. Sakin. Gel, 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 gel. Şimdi çıkacağız, nefes alacağız, gel. Aldım seni. Şş, gel, gel, gel. Şş, şş, şş. Tamam. Gel, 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 gel. Gel, geçti, geçti. Bak geçti güzelim. Bak, dışarıdasın. Hadi nefes al, nefes al. Bak benim gibi, bak derin. Bir daha. Bir daha. Aynen. İyi misin? Sana bir şey yaptı mı? Elini sürdü mü? Peki nasıl geldiniz buraya?
Bilmiyorum.
Zeynep, ben sana demedim mi? Gitme demedim mi?
Sen... Sen ne acayip bir insansın ya.
Neden?
Böyle bir deliriyorsun. Her şeyi savuruyorsun sonra... Sonra böyle gelip yardım etmeye çalışıyorsun. Ben anlamıyorum Kerem.
Tamam. Şş, nefes al. Nefes al sen. Şş, hadi.
Zeynep! Zeynep! İyisin canım değil mi? Ha? İyisin.
İyiyim.
Çok korktum, çok korkuttun beni.
Korkmayın.
Sen nereden buldun burayı?
Hiç bulmacaya atladım, kestirmeden geldim.
Zeynep sırf bana inat olsun diye gittin Aksel'le buluştun, bak neler geldi başına. Ya bir şey olsaydı ha? Ne olacaktı sonra? Ama yok. Ben o Aksel itine göstereceğim günü, sen hiç merak etme.
Barış yeter, kes artık. Eğer bana bir iyilik yapmak istiyorsan Aksel'le uğraşmayacaksın, tamam mı? Sen de aynı şekilde. Bu gece olanlar zaten benim hatamdı.
Ya saçmalama, ne alakası var şimdi?
Öyle, ben biliyorum her şeyi. Yani bana bakın, gerçekten eğer daha fazla uğraşırsanız çok kötü olacak. Tamam mı? Ben ciddiyim. Eğer devam ederseniz bunu Cihan Hoca'ya söylerim, ondan sonra siz uğraşırsınız.
Peki tamam. Hadi siz arkaya geçin, ben kullanacağım.
Ben kendim giderim, gelmiyorum sizinle.
Zeynep istersen bunu tartışmayalım.
Zeynep gecenin bir yarısı seni burada hayatta bırakmam.
Ya ben başımın çaresine bakabilirim, tamam mı?
Nerede olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun.
Ben bulurum yolumu.
Yanında para var mı bari?
Sen gerçekten Zeynep'e parası var mı diye bir soru mu sordun?
Abicim gidiyor, ne yapayım kız?
Ay inanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum.
Zeynep, Zeynep lütfen bekler misin?
Efendim Melis.
Barış sakın gelme, kalbini kırmak istemiyorum.
Aynen sonra sonra sonra. Sen gerçekten kızı tek başına mı gönderdin?
Sen buraya nasıl geldin?
Bak sen küple uğraşırken ben Aksel'in arkadaşını gördüm. Bizi kameraya çekiyordu. Peşine düştüm. Sonra konuşturdum.
Bana neden haber vermedin ha? Beni niye aramadın?
Bak geri dönecektim ama sonra yoldasındır diye düşündüm.
Ya çözemeseydim o küpü ha? Ya bulamasaydım ben burayı?
Sen neden uzatıyorsun? Ha? Al işte buradayız. Zeynep'i bulduk ve kurtardık.
Kurtardım diyecektin herhalde.
Senin şu an tek düşündüğün bu değil mi? Yani orada Aksel elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Zeynep'i buralara getiriyor. Kim bilir ne yaptı? Ve sen kimin kurtardığını düşünüyorsun. Çok güzel. Nereye gidiyorsun?
Sana ne?
Bak Barış, bir şey söyleyeceksen söyle.
Bak Kerem, sen bir şey söyleyeceksen söyle.
O ne demek? Ha? Boş ver, hadi gidelim. Hadi. Gel gidelim. Hadi.
Kerem, bak bir daha Aksel'e bulaşmayacağız.
Pardon, anlamadım.
Aksel'den şimdi biz intikam alma planları yapacağız. Sonra intikamımızı alacağız. Sonra yine Aksel'e geçecek. Sonra yine bize gelecek. Bence Zeynep haklı. Bundan sonra ben Aksel'le uğraşmayacağım. Sen de. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Güzel. O zaman iyi geceler.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.